Sen git dediğinde gidemedim sıcak teninden. Kör gözlerimi alamadım üzerinden. Şimdi çok geç kaldım. Gemiler çoktan demir almış çıkmış yola. Döner mi hiç öyle bağırıp çağırmayla? Kapılar da kapalıydı ama kilitli değilmiş. Bilmiyordum inan, mahkum değilmişim meğer. Giderdim yoksa zindanından çıkabilseydim eğer. Şimdi çok geç kaldım. Gemiler çoktan demir almış çıkmış yola. Döner mi hiç öyle bağırıp çağırmayla?